Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu çiftinin yepyeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu çifti şu an medyanın en çok izlenilen çiftlerinden bir tanesi. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu çifti birbirlerine aşkla bakan nadir çiftlerden. Onların birbirlerine olan aşkı onlar söylemeseler de dışarıdan çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Peki siz bu çifti nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.